İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir özgür ve Gökberk Demirci videosu ile karşınızdayız. Çiftimizin güzel görüntülerini fan sayfalarından toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın. Yeni görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle. Bizden bu kadar. Hoşçakalın. Kanalımızı izlemede kalın.